Kıyı bandı leş gibi oluyordu yani. Buraya atıkların atılmadığını öğrendik. O gün bizim bir bayram günümüz oldu. Şimdi denize bakıyorum, deniz gülüyor, biz de gülüyoruz. yirmi senedir bu çeşmenin atıkları maalesef hiçbir işleme e, tabi tutulmadan Ovacık'ta denize boşaltılıyordu. Tunç Soyer buna kesinlikle böyle bir şeyin bu zamanda olmaması gerektiğini, olamayacağını, bu işe ortaya çıkaracağını bahsetti. Ali Hıdır Bey projelerle geldi ve şunu anlattı bize. Denizi tertemiz olacak. Yüzde seksenimiz bizim bunu temkinli baktık. Olamaz böyle bir şey diye düşündük yani. İşe başladılar. Biz o zaman bu işin olabildiğine inandık. Bir arkadaş var, davul zurna getireceğim diye. Onu Tunç Soyer Bey'e <laughs> müsaade alacağız. Getireceğiz yani. Davet ediyorum, evet. Onları burada görmek istiyoruz. Bunun sebep olanlara yani.